Yeni bir Dini Kavramlarımız programına hoş geldiniz kıymetli izleyenler. Allah'ın selamı ile sizleri selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Yüce Allah kullarına kötülüğün açığına da gizlisine de yaklaşmamalarını emretmiş, günahlardan uzak durmayı öğütleyerek koymuş olduğu sınırlara riayet edilmesi gerektiğini bildirmiştir. Dolayısıyla bilinçli bir mümin günahlardan uzak durması gerektiği gibi günaha götüren yollardan da uzak durmayı kendine düstur edinen kişidir. İşte bugün sizlere anlatacağımız kavramımız günah. Günah Farsça bir kelime olup sözlükte suç anlamına gelmektedir. Dini bir kavram olarak ise ilahi emir ve yasaklara aykırı fiil ve davranış anlamında kullanılır. Kur'an'da ve hadislerde günah kavramını ifade eden birçok kelime vardır. Bunlardan genel anlamıyla günah yerine kullanılanlar ism, vizr, cünah ve hub kelimeleridir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sevap ve günah kazandıracak davranışların neler olduğunu soran sahabe-i kiram efendilerimizden Vabis ve Nevvas radıyallahu anhümaya verdiği cevapta sevap güzel ahlaktır. Günah ise vicdanını rahatsız eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir buyurarak günahın kişinin vicdanını rahatsız eden bir durum olduğunu ifade etmiştir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günahın kalbi karartacağını, rızıktan mahrum bırakacağını, çoğalması halinde kişinin helakine sebep olacağını buyurmuşlardır. Elbette yaratılış gereği insanın hiç kötülük işlememesi, melekler gibi günahsız ve masum olması imkansızdır. Ve kişiyi günaha sevk eden de birçok etkenler vardır. Günaha sevk eden etkenleri insanın yapısında bulunan eğilim ve arzularla onu dışarıdan etkileyen amiller olmak üzere iki grupta toplamamız mümkündür. İslam'a göre insan yapısında bulunan kötülüklerin kaynağı nefistir. Zira nefis kötülüğü olabildiğine emreden nefsi emmare ve kişiyi günaha yöneltmek için sürekli fısıltılar halinde telkinde bulunan bir güçtür. Günaha sevk eden bir başka etken de ölümsüz bir dünya hayatı içgüdüsü ve öbür dünyayı unutmadır.
Kur'an bu olumsuz eğilimli nefse karşı kendini kınayan levvame ve hakkın rızasında huzura kavuşan mutmainne nefisleri, yani eğitilmiş ve dizginlenmiş, iyilik yapmayı kabullenmiş nefislere ulaşmayı öğütler. Kıymetli izleyenler, ayrıca insanın hassas bir psikolojik yapıya sahip bulunması, fizyolojik ve psikolojik bağımlılıklarının bulunması önemli günah faktörlerindendir. Günaha sürükleyen dış etkenler içinde dünya hayatının çekiciliği, kötü örneklerin bol miktarda bulunması ve insanın yücelişini engellemeye çalışan şeytanın tahrikleri de önemli bir yer tutar. Değerli izleyenler, günahlar nitelikleri bakımından da büyük ve küçük olmak üzere ikiye ayrılır. Sahabilerin Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme en büyük günahın ne olduğunu sormaları, iyilik kadar kötülük konusunda da hassas olduklarını bize göstermektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sorulara cevap verirken Allah'a şirk koşmanın günahların en büyüğü olduğunu söyledikten sonra ana babaya karşı saygısız ve kötü davranmak, yalancı şahitlik, haksız yere adam öldürmek, fakirlik endişesiyle çocuğunun canına kıymak gibi kötülükleri de sıralamıştır. Kötülüklerin bir zincir gibi birbirini tamamladığı ve umursanmadığında çığ gibi büyüdüğü düşünülürse, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin günahları küçümsememeleri yönünde müminleri uyarması daha iyi anlaşılacaktır. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh de şöyle demiştir: Mümin kimse günahlarını üzerine düşüverecek bir dağ gibi büyük görür. Günahkar kişi de günahlarını burnu üzerine konan ve kovalayınca kaçacak bir sinek gibi görür. Evet kıymetli izleyenler, Kur'an'da Allah'ın günahkar kimseyi sevmediği söylenirken günahı önemsemeyen, aleni olarak işleyip etrafına da yayan, kötülüğü alışkanlık haline getirerek ısrarla tekrarlayan, hatadan sonra pişmanlık duymayan kimseler kastedilmektedir. Mümine yakışan ise bütün bu olumsuz tavırlardan uzak durmak ve günah işlediğinde bunu açığa vurup diğer insanlara kötü örnek olmak yerine günahını saklı tutarak Rahman'dan af dilemektir. Müslüman kişinin işlediği sevap ve günaha ilk tepkisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasındaki gibi olmalıdır. Allah'ım beni güzel bir iş yaptıkları zaman mutlu olan, günah işledikleri zaman da bağışlanma dileyen kullarından eyle. Amin.
Günah kirlerinden tam anlamıyla kurtulabilmek ancak kişinin günahından samimi bir şekilde pişmanlık duyarak tevbe etmesi ve bu durumunu düzeltmesiyle mümkündür. Zira Rahman olan Allah'ın merhameti her şeyi kuşatır ve O merhamet etmeyi kendi zatına farz kılmıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de günahtan tevbe eden hiç günahı olmayan kimse gibidir buyurmuştur. Tevbesiz affedilmeyen yegane günah ise küfür, nifak ve şirk olup cezası da ebedidir. Kıymetli izleyenler, yüce yaratan günah duygusunu ve bundan sakınma erdemini insan fıtratına ilham ettiğini Şems suresinde bizlere bildirmiştir. Bu durumda son söz olarak biz insanlara düşen Rabbinden gelen bu ilhamla tertemiz olan fıtratını günahlardan koruyup doğru davranışlara yönelmektir. Yeni bir kavramda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.